Evet arkadaşlar merhabalar. Şimdi size kayaçlar ve yer şekilleri hakkında bilgiler vereceğim. Slaytımızı anlatacağız. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi burada baktığımızda bizim için öncelikle kayacın ne olduğunu şöyle bir öğrenelim. Kayaç nedir? Kayaç işte içerisinde çeşitli mineral ve taş parçacıklarının bulunduğu, bunların birleşmesinden oluşan kütle. Yani kayaç bildiğimiz taş demektir. Çok uzağa da gitmemek lazım. Peki sorumuz şu: bütün kayaçlar aynı renkte mi? Ya da oluşumları aynı mı? Bunlar oluşumları aynı değil. Renkleri, kütleleri, ağırlıkları aynı değil. Biz bunları göreceğiz. Kayaçlara baktığımızda kayaçlar bütün kayaçların anası, yani ilk oluşum ataları püskürük magmatik kayaçlardır. Çünkü yeryüzünün ilk oluşum magma olduğu için bütün kayaçların da ana maddesi magma, yani püskürük volkanik kayaçlardır. Daha sonra sedimenter tortul kayaçlardır. Bunların içinde işte gerek püskürük kayaçlar gerek başka şey hepsi vardır. Yani karışımla oluşur. Üçüncüsü başkalaşım metamorfik kayaçlar. Bunların özelliği de bu kayaçlar özelliğini kaybedip değişen, yani A kayacıyken çeşitli sebeplerden dolayı B kayacına dönüşen kayaçlardır. Şimdi bunları detaylı göreceğiz. Birincisi burada baktığımızda püskürük kayaçlar. Püskürük kayaçların özelliği neler? Püskürük kayaçların 4 tane bilmemiz gereken özellik var. 1. En sert kayaçlardır. 2. Koyu renklidir. 3. Cansızdır. İçerisinde kesinlikle canlı, kaldı, fosil vesaire bulunmaz. 4. Bütün kayaçların atasıdır, anasıdır. Şimdi burada birinci kısım iç püskürük kayaçlardan başlayalım. İç püskürük kayaçlar magmanın yerin altına, yerin altından yerin üstüne çıkamadan yerin alt kısımlarında bakın buralarda katılaşmasıyla oluşmuştur. Bunlar en önemlisi granit, işte daha sonra siyanit, diorit, gabro gelir. Ama bizim için önemli olan granittir. Bu bir. İki, iç püskürük kayaçlar biraz daha mattır. Çünkü baktığımızda hani yavaşça soğumuştur. Ayrıca iri kristal olur. Yani büyük parçalardan oluşur. Bunu da bilelim. Bir bölgede baktığımızda granitler zamanla, yani yerin içinde katılaşan iç püskürük kayaçlardan granit zamanla dış kuvvetler tarafından aşınırsa toprak yüzeyden gider ve yerin altındaki kaya ortaya çıkar. İşte böyle bir arazi görüyorsak biz buna tor topografyası deriz. Yani granitlerin ortaya çıktığı arazi anlamında.
Evet, bir diğeri dış püskürük kayaçlar. Dış püskürük kayaçlara baktığımızda bunlar magmanın yüzeye çıkmış halidir. Yüzeye çıktığı anda aniden soğuduklarından dolayı yüzeyleri parlaktır. Bunları bilelim. Yine burada baktığımızda bazalt, andezit, tüf, obsidyen, yani 4 tane bizim bato dediğimiz kayacımız var. Bunlar içinde tüf yani kül demektir. Onun için çok yumuşaktır. Dirençli değildir. Peri bacalarının altındaki antik şehirlerin oluşumunda kayaların işte yontularak antik şehirlerin oluşumunda tüf etkilidir. Yine hemen şöyle bakalım. Kayaçlarımızı gördük bu şekilde. İşte bazalt, andezit, yine tüf, obsidyen. Burada bizim karşımıza çıkan bir peri bacası var. Peri bacasına baktığımızda peri bacası burada sel suları, özellikle dikkat edelim, sel suları, yani rüzgar burada dolaylı bir etkiye sahiptir. Doğrudan önemli bir etkisi yok. %5, %10'luk bir etkisi var. Asıl burada etkili olan sel sularıdır. Sel suları en üstteki bazalt andeziti aşındıramaz. Bazalt andeziti aşındıramaz. Yan tarafları, bakın yan tarafları bu şekilde tüfleri aşındırarak bu şekilde şekiller oluşur. Biz buna peri bacası deriz. Peki ikincisi tortul sedimenter kayaçlar. Tortul sedimenter kayaçların özelliği ne? Bunlar özellikle bilmemiz gereken dış kuvvetler tarafından taşınan malzemelerin çukur alanlarda birikerek tabakalar şeklinde içinde canlı kalıntısının da olduğu kayaçlardır. Bu dört kelimeyi unutmayalım. Birikim, dış kuvvet, canlı ve tabaka vardır. Hemen burada baktığımızda bu kayaçlar 3 gruba ayrılır. Birincisi baktığımızda fiziksel tortul kayaçlar. Bunların fazla bir önemi yok. Bunlar yapı malzemesi olarak kullanılır. Su kenarı ya da dere kenarında bunları görürüz. İşte kum taşı, çakıl taşı, kil taşı yani şist, moloz taşı gibi örnekleri vardır. Fazla bir önemi yok. Bir diğer kimyasal tortul kayaçlar. Kimyasal tortul kayaçların özelliği suda çözünen kayaç dememiz lazım. Yani çözünen ya da çökelme kelimelerini duyduğumuz zaman biz kimyasal tortul kayacı bilmemiz gerekiyor. Peki nelerdi bunlar? Bunların başlıcaları kalker yani kireç taşı, jips alçı taşı, kaya tuzu, traverten, dolomit. Yani burada şu üç kayaç asıl etkendir.
Bir diğeri üçüncü kısım, yani tortul kayaçların üçüncü kısmı organik tortul. Organik tortul kayaçlara baktığımız zaman içinde canlı kalıntısı olacak. Peki bu canlı kalıntılar neler? Hemen bunlara bakalım. İşte baktığımızda yine kömür, bitkilerin kalıntılarından oluşur. Yine tebeşir, deniz canlılarının kalıntılarından oluşur. Bir diğeri mercan kayalar. Özellikle mercanların kabuklarından oluşur bu şekilde. Bunların üçü de içerisinde canlı kalıntısı bulunan organik tortul kayaçlardır. Evet, şimdi üçüncü kısma geldik. Üçüncü kısımda baktığımızda, üçüncü kısımda başka metamorfik kayaçlar. Bu kayaçların özelliği ne? Bunlar özellikle alttan magma, yani ortalama 1000 ile 5000 derece arasında olan bir ısı, yukarıdan da dağların vesaire böyle baskısıyla buradaki bir kayaç, bakın buradaki bir kayaç ne oldu? Baskı ve sıcaklıktan dolayı değişime uğramıştır. İşte granit görüyoruz, iç püskürük olan bir kayaç gnaysa dönüşüyor. Yine kalker, kimyasal tortul kayaç mermere dönüşüyor. Yine kömür elmasa dönüşüyor. Kum taşı kuvarsa dönüşüyor. Bu kayaçların özelliği çok serttir. Aşınmaya karşı da dirençlidir. Hemen şöyle sorumuza bir bakalım. Tortul kayaçların püskür, yani diğer kayaçlardan farkı diyor. Tortul kayaçların diğer kayaçlardan farkı neydi? Bunlar tabakalı, canlı kalıntısı, dış kuvvet. Bunları bilmemiz lazımdı. Peki baktığımızda sert kayaçlar püskürük kayaçların özelliği. Eski kara parçaları bunların özelliği değil. İçlerinde canlı kalıntısı. Canlı kalıntısı olan kayaçlar sadece tortul kayaçlardır. Organik tortul kayaçlar. Yine burada şunu da bilelim. Kayaçların yeryüzü şekillen oluşumuna etkisi. Eğer bulunduğumuz bölgede volkanik kayaçlar varsa bazalt, andezit, tüf gibi peri bacası gibi şekiller oluşturur. Ya da bulunduğumuz bölgede işte kalker, jips, kaya tuzu gibi eriyebilen, çözünen kayaçlar varsa işte mağara, traverten, obruk, dolin gibi karstik şekiller oluşturur. Hemen sorumuza bakalım. Bu göllerin aşağıdaki kayaç türü hangisinin yaygın olduğu alanlarda daha fazla oluşması beklenir? Bakalım. Suda kolay çözünen. Çözünen kelimesi karstikti. Karstik kayaçlar neler? Kalker, jips, kaya tuzuydu. Baktığımız zaman bazalt dış püskürük, granit iç püskürük. Burada şist yani kil taşının değişimiydi. Değişimi.
Yine çakıl taşı, fiziksel tortul ama kireç taşı yani kalker çözünen kayaçlardan oluşur. Ya da diğer adıdır.